Babam Bey, ne olur Allah aşkına bir şey yapın, engel olun şuna.
Derdini bana değil, burayı yıktıran şirkete anlatacaksın delikanlı. Anladın mı? Ama bence artık çok geç.
Kim bu şirket? Sahibi nerede bu şirketin? Nerede söylesenize? Salih! Baba, baba dur. Salih dur gitme. İzinleri var. Engel olamayız.
Yay içeride, yay! Bu yabani olmalı.
Ne olacak şimdi ya? Ne olacak?
Ben sana söyleyeyim dayıcım ne olacağını. Adam enkazın altında kalacak. Bu da bizim başımıza büyük dertler açacak ve çok dikkat çekeceğiz. Olacak olanlar bu.
Bana bak sevgili yeğenim Cenk. Şu anda senden istediğim tek şey uzay boşluğuna kadar sessizlik. Anlaşıldı mı? Biraz düşünmem lazım. Düşün Haluk. Haluk düşün. Buldum. Gizlenmeliyiz. Paket lastiği gibi, domates çorbasının içindeki kaşar gibi, Maraş dondurması gibi uzamalıyız. Uzayalım.
Yanlış. Kendini gizlemenin daha zekice bir yolu var. Gizlenmemek.
Vay! Pembiş prenses galiba sarayının yolunu kaybetmiş.
Bence bana bulaşmak istemezsiniz arkadaşlar.
<laughs> Bulaşırsak ne yaparsın? O minik ayak parmaklarının ucunda dönerek başımızı mı döndürürsün Kuğu Gölü balerini? <laughs>
O da fena fikir değilmiş. Ama ben baş döndürmek için genellikle ayak parmaklarımı kullanmıyorum.
Bora!
Vay! Ezikler bir de iki oldu.
Sen, biraz sonra senin için ezik kelimesinin anlamını değiştireceğim. Ve sen kahraman olmaya çalışıyorsan hiç boşuna uğraşma. Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok.
Benim derdim sizin aranızdaki şeyle değil. Benim işim Bora'yla. Az önce söylemeye çalıştığın şeyi hemen söyleyeceksin. Şimdi.
Sıktın ama. Çekil şuradan. Nerede kalmıştık Pembiş Prenses? Aa!
En azından baş döndürdüğüm konusunda haklısın.
Ne bakıyorsunuz? Kesin gülmeyi. Sen şimdi yandın prenses.
Sanırım sen de akıllanmadın. İstersen ben sana ikinci bir ders verebilirim. Hatırladığıma göre sen iştahlı biriydin Bora. Elimde taze sıkılmış yumruk var. Yer misin?
Demek ne demek istediğimi merak ediyorsun Sinan. Ne demek istediğimi sana söyleyeyim. Turnuvaya katılmadığınız için hepiniz okuldan kovuldunuz. Al işte, öğrendin mi şimdi?
Ne?
Hadi.
İçeriye adam girmiş diyorlar, doğru mu? Yok ya, ben kimseyi görmedim. Hanımefendi sakin olun, içeride kimse yok.
Bırak. Bırak.
Baba!
Hazırı tutun, içeri girmesin. Yıkım alanından uzaklaşın hemen.
Baba çıkman lazım buradan. Kepçe operatörünün burada olduğuna haberi yok.
Sen çık, ben yayın alacağım.
Bırak diyorum, bırak. Bırak.
Makineleri durdurun. Makineleri durdurun. Oh!
İskender Salih'in yanında, o mutlaka bir şeyler yapar. Bak çıktılar. Çıkıyor. Savaş, ambulans. Ambulans çağır, hemen ambulans çağır. Salih, Salih gel, gel. Gel, gel, gel.
Allah'ım. Aman. Oğlum durmayın. Hemen beyefendi arabaya bindirin. Hemen hastaneye çabuk. Aman Allah'ım, neler olmuş burada böyle?
Salih!
Herkes iyi mi? Neler olmuş burada ya?
Çok teşekkür ederim. Gerçekten, gerçekten Hızır gibi yetiştiniz. Çok sağ olun.